Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir çıtır çıtır börek tarifimiz var. Hemen evde olan malzemelerimizden şöyle bir buçuk su bardağı suyumuzu ilave edelim. Maya, ondan sonra kabartma tozu yok arkadaşlar. Sadece tuz, su ve unumuz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettik. Burada dört su bardağı unumuz var. Unumuzun bir miktarını ayırdım. Bunu güzelce bir yoğuralım. Hamurumuz gördüğünüz gibi çok pürüzsüz bir hamur oldu. Gayet güzel yoğurdum. Şimdi üzerini kapatıp on beş dakika bir dinlendirelim. Ondan sonra yumaklarımız tutacak. Şöyle hamurumuzu dinlendirdik arkadaşlar. Şimdi yumaklarımızı tutalım. Hamurumuzu eşit on iki parçaya ayıralım. Şöyle biraz daha küçülttük. Mandalin büyüklüğünde yumaklarımızı tuttuk.
Şimdi şöyle hamurlarımızı tuttuk. on iki tane dedim ama on tane eş düğme ayırdım arkadaşlar. Çünkü çok küçük oldu. Böyle de ortalaması biraz yumaklarımızın büyük olsun. Yumak tuttuklarımızı şöyle servis tabağı büyüklüğünde açalım.
Ama bunu aldım.
Oklava getirdim gaz kendime küçük bir hamur verdim ona da. Bugün biraz hasta, nazlanıyor her şeyi. Ben de ağlamasını yanımda durutuyorum arkadaşlar. Evet, büyüklüğü yeterli. Zaten arasına yağ sürdüm, kendiliğinden çok kolay bir şekilde açılacak. Hemen bunu kenara alalım.
Ama büyük oldu. Ama büyük oldu.
Evet, seninki de büyük olmuş annem. Ellerine sağlık.
Acı da büyük olmuş.
Benimki de büyük olmuş.
Ayı benim de büyük oldu.
Tamam.
Bu ne ya bu ne?
<laughs> Sesi, sesi falan gitti yazık.
Oha buz buz bu.
Bak kutmuş diye beğendi.
Ama bu ne ya bu?
Hemen bunu da kenara alalım. Hamurlarımızın hepsini orta büyüklükte.
Aa, büyük oldu bizim de.
Hı, tamam, açalım. Şimdi hamurumun hepsini açtım arkadaşlar. Şöyle tabağımızın altına tereyağımızı sürelim. Hamurumuzu şöyle birer birer yerleştirerek üzerine tekrardan tereyağımızı her kat aramıza güzelce sürelim. Şöyle son hamurumuza da sürdük yağımızı. Ilgaz telefonuma vurdu bu arada. Geçerken son hamurumuzu yağlamayacak. Onu üzerine şöyle kapatalım. Şimdi bezlerimizin üzerine kapatıp hamurumuzu hava almayacak şekilde on beş dakika bekleteceğim. Böreğimizin iç harcını hazırlayalım şimdi. beş tane iri patatesimizi haşladım. Şöyle ezdim arkadaşlar. İçine bir tatlı kaşığı kadar biberimizi, şöyle biraz da karabiber, tuzumuzu haşlarken attım. Göz kararı şöyle biraz da sıvı yağımızla beraber döküp karıştıralım.
Aha da döktüm. Malzemelerimi katmadım. Önceden rendeledim. Gördüğünüz gibi biraz patateslerimiz donmuş. Yani tamamen soğumuş. Siz eğer haşlarken tuzunu atmazsanız tuz atın arkadaşlar. Tuzu bunu çok güzel karar. Ben baktım tadına. İç harcımız hazır. Hemen kenara alalım. Şöyle hemen hamurumuzun üzerine açalım. Masamızı önce üzerine bir hafiften bir yağ sürelim, yapışmasın arkadaşlar. Şöyle hamurumuzu hemen çıkartıyorum. Kenara koydum. O kadar esnek ve güzel olmuş ki arkadaşlar, değmeden ayağı gibi açılıyor hamurumuz. Bakın. Hiç uğraştırmıyor. Yalnız arkadaşlar e, ara katına ben sadece tereyağı sürdüm ya. O biraz donar gibi olmuş. Hamurlar birbirine biraz açarken zorladım çıkartırken. Siz içine azıcık sıvı yağ katın. Sıvı yağlı daha güzel olur. Açması kolay olur en azından. Ama bakın şöyle. Burada açarken çok kolay. Sadece birbirinin üstünden çıkartırken yumakları zor açıyor. Çünkü yağ donduğu için ara katında. Ben de ne yaptım? Orada çaresini buldum. Fırınımı ısıttım. İçine koydum hamuru. O sıcağıyla yağ eridi. Böyle kolay çıkıyor. Eğer e, öyle bir şey de yapmazsanız sizinki de donar, zor, zorlanırsınız yani. Geliyor mu? Ha, özür dilerim Ilgaz'cığım, geliyorum. Ilgaz beni çağırdı yerine unuttum. Bakın gayet güzel açıldı arkadaşlar. Hemen hazırlamış olduğumuz patatesli harcımızı şöyle hamurumuzun orta kısmına koyalım. Biraz daha şöyle fazla fazla koyalım. Patatesimiz çok çünkü. Bir de bizim Ramazan patatesli börekleri çok seviyor. O yüzden iç harcımızı patatesli kullandım. Peynir, kıyma, kıyma da acayip yakışıyor buna. Severseniz kıymalı da yapabilirsiniz iç harcınızı. Şimdi hamurumuzu çekiştirip şöyle üzerine kapatalım. Şu yırtılanlar aldanma arkadaşlar, hiçbir şey olmaz. Çünkü alt kısmı gayet güzel, hiç yırtığı yok. Bunu da bunun üzerine kapattık. Şöyle buraya da çekiştirelim. Bakın ne kadar esnetirseniz o kadar hamur kendiliğinden açılıp gidiyor. Burada önemli olan püf noktamız, buralara çok sık sarmayacak. Şöyle gevşek bir şekilde yanımıza doğru alalım.
Çekiştirdiğiniz kadar çekiştirin arkadaşlar. İncelsin. Kenarlar sert olmasın. Hamurumuzun kenarını hemen şöyle hamur aparatımızla aldım. Evet. Bu şekil. Hemen tepsimize yerleştirelim. Hemen şöyle ikinci bezemizi de aldık. İstediğimiz gibi esnetiyor. Aynı şekilde ortasına patatesimizi koyalım. Pek kolay arkadaşlar, hiç uğraştırmıyor. Şöyle elimizle kalınca olmadan kareleştirelim iç harcımızı. Üzerine biraz da peynirimiz. Üzerine kapattık açtığımız tarafa. Şimdi yavaş yavaş şöyle şu kenar, kenar kısmını hamur aparatımızla aldık. Evet, bakın nasıl güzel oldu. Pastaneyi hiç aratmıyor arkadaşlar. Evde kendimiz istediğimiz gibi yapabiliyor yağlı böreklerimizi. Maşallah arkadaşlar, böreklerimiz o kadar güzel oldu ki. Vallahi değmeden elinde su gibi açılıyor.
İlk hamurlarımızı biraz zor açtım ama ortası yağsı donduğu için bak sonrakiler kendiliğinden ipek gibi kenarları falan bir esnemeyle bakın arkadaşlar. İstediğiniz yöne çevirin. Hemen de bu tarafımızı masamızın büyüklüğünde portal şey kadar anca bezelerimizin büyüklüğü masamızın büyüklüğünde büyüyor çektikçe bakın. Şimdi biraz ön tarafını esnetelim. Evet, pek güzel oldular. Hemen şöyle harcımızı orta kısmına koyalım. Şöyle tekrardan kapattık iç harcımızı. Şöyle yavaş yavaş fazla sıkmadan gevşek bir şekilde sardık. Hemen bu taraftaki fazlalıkları yine şöyle esnetelim. Böreklerimizin hepsini sardım arkadaşlar. Şöyle bir adet yumurtamızın sarısını çok değil, üzerine hafiften şöyle gezdirelim. Şu şekil yeterli. Börekler ne dışarıdan alınacak bir değil arkadaşlar. Çok pahalı. Geçen iki tane böyle bir börek aldık Nazik'le. İki tane de yanında açma vardı. Bir tane meyve suyu yemin ederim üç yüz T L'ye tuttu. Nasıl verdiler ben de anlamadım. Börekleri kaçtan satıyor? Tanesini de sormadık alırken. Onun için böyle evimizden yapıp dolabımıza atalım. Çıkardık mı çıtır çıtır böreklerimizi, böreklerimizin tazeliğini koruyor yani. Artık dediğim gibi hiçbir şey dışarıdan alınacak mı değil. Çok pahalı her şey. Elimizden geldiği kadar evimizde kendimiz yapalım. Çocuklarımızın beslenmesine de koyabiliriz. Aniden bir misafirimiz geldiğinde de çıkartabiliriz. Şimdi üzerine de çok hafiften haşhaşımız var. Beyaz haşhaş da kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. Fırınımızı şu an iki yüz dereceye ayarladım arkadaşlar. Fanlı ayarda pişiriyorum ben. Genelde her şeyimi fanlı ayarda pişiriyorum. Bazı takipçilerim yazıyor, Gül abla fanlıda mı fansızda mı pişiriyorsun diye. Fanlım çok güzel pişiriyor benim fırınım.
Şöyle hafiften serpiştirdik. Hemen fırınımıza gönderelim. Böreklerim pişti. Şöyle bir tanesine baktık arkadaşlar. İkinciyi de göstereyim çıtırlığını. Bakın. Ara katlarımız da pek güzel oldu. Şöyle beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız da sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.